Dün bir kadın cinayetimiz vardı ki bununla alakalı çok detaylı konuşmuştuk. Üzüldüğümüzü bahsetmiştik. O kardeşimizin atmış olduğu tweetleri sizlerle paylaşmıştık. Siyasiler ve STK'lar Merve Konukoğlu cinayetine tepki gösterdi sevgili izleyenler. İçeriye bakalım.
Dün Elazığ'da öz babası tarafından silahla vurularak öldürülen Merve Konukoğlu cinayetine tepkiler artarak devam ediyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve CHP Elazığ Milletvekili Gürsel Erol sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla cinayete tepkilerini gösterdiler. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı paylaşımda Elazığ'da Merve kızımızın katledilmesi hepimizi derinden üzdü. Şiddet kimden ve nereden gelirse gelsin asla kabul edilemez. Şiddetle mücadelemize sıfır tolerans ilkesiyle sürdürmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Öte yandan Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla cinayete tepki gösterdi. Babacan paylaşımında Şule Çetin katilinin cezasının onandığı saatlerde Elazığ'dan gelen yine bir kadın cinayeti haberiyle sarsıldı. 20 yaşındaki Merve Konukoğlu babası tarafından silahla vurularak öldürüldü. Şiddet sona erene dek kadın cinayetlerinin takipçisi olmaya devam edeceğiz ifadelerine yer verdi. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili Gürsel Erol ise yaptığı paylaşımda 20 yaşındaki kızımız Merve Konukoğlu babası tarafından öldürüldü. Kadın cinayetleri son bulana dek yaşam hakları elinden alınan kadınlarımız için adalet mücadelesini sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Bu arada Kadem İş ve Ekonomi Kurulu Başkanı Avukat Esra Soylu ve Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık da birer mesaj yayımlayarak cinayete tepki gösterdiler. Kadem İş ve Ekonomi Kurulu Başkanı Avukat Esra Soylu paylaşımında her zaman güzellikleriyle anılan memleketimiz Elazığ'da meydana gelen vahşet hepimizin kanını dondurdu. Hayatının baharında bir genç kardeşimiz kendisini şefkati ve merhametiyle koruması, kucaklaması gereken babasının kurbanı oldu. Seni koruyamadık derken Profesör Doktor Yasemin Açıksa Elazığ'da bir hafta önce eşi tarafından katledilen Aslıhan'ın ardından dün de YKS'ye girecek olan Merve babası tarafından katledildi. Yeter artık. Her geçen gün artan kadın ve kız çocuğu cinayetlerine dur demek için toplumsal duyarlılık ve ağırlaştırılmış acil yasal düzenlemelere ihtiyaç var ifadelerine yer verdi.